Aşıklı Höyük'te hayat, Göbekli Tepe'deki anıtsal tapınaklar kurulduktan kısa bir süre sonra Neolitik devrimin ilk fısıltılarıyla başladı. Avcı toplayıcılar volkanik patlamalarla oluşan bereketli toprağı ve Melendiz'in hayat veren suyunu görerek göçebe hayatı bırakmaya karar verdiler. Aşıklı'nın mimarisi, Anadolu'da ilk kez görülen organize köy yerleşimini temsil eder. Evler dikdörtgen planlı ve tamamen kerpiçten inşa edilmişti. Kazılarda ortaya çıkan bu yapılar bize bir köyün düzenini bitişik değildi. Ancak birbirine yakın avlular etrafında kümelenmişlerdi. Bu akrabalık bağlarının ve topluluk yaşamının önemini gösterir. Gizemli girişler. Evlerin girişlerinin çatılardan mı yoksa yan duvarlardan mı olduğu hala tartışılıyor. Ancak yapılar arasında dar geçitler ve ortak kullanım alanları vardı. Uzun ömürlü yapılar, evlerin duvarları oldukça kalındı ve defalarca yeniden inşa edilmişti. Bu halkın burayı kalıcı yurdu olarak benimsediğini kanıtlar. Aşıklı, avcılık ve evcilleştirme arasında köprü kurulan yerdi. İnsanlar bir yandan yaban sığırı avlamaya devam ederken, diğer yandan koyun ve keçiyi evcilleştirme çabalarına girişmişlerdi. Bu, gıda güvenliğini sağlayan ve nüfus artışının önünü açan devrim niteliğinde bir adımdı. Peki 10.000 yıl önceki bu topluluk nasıl yaşıyordu ve neye inanıyordu? Aşıklı Höyük, ilk kez sosyal statünün ve özel mülkiyetin de belirdiği bir dönemdir. Her ne kadar evler birbirine benzese de, bazı evlerde daha fazla obsidyen alet veya süs eşyası bulunması topluluk içinde bazı farklılıkların oluşmaya başladığını gösterir. Ritüeller ve gömü geleneği. Aşıklı halkının ölüme ve atalara verdiği önem benzersiz bir gelenekte gizliydi. Ölülerini evlerinin zeminlerinin altına, çukurun içine diz çökmüş vaziyette gömüyorlardı. Bu sadece bir gömü şekli değil, aile bağlarının ölümsüzlüğüne olan inancın en güçlü kanıtıydı. Ataların ruhları evin içinde aileyle beraber kalıyordu. Kafataslarının gizemi. Bu ritüel atalara tapınmanın veya onları hatırlamanın bir yoluydu. Anadolu'nun başka yerleşimlerinde de görülen bu gelenek, Neolitik insanların ölüm ve yaşam döngüsüne verdiği derin anlamı gösteriyor. Obsidyen ticareti. Höyüğün bulunduğu bölge, volkanik cam olan obsidyen bakımından zengin bir kaynaktı. Aşıklı halkı obsidyeni sadece alet yapımında kullanmakla kalmadı, aynı zamanda ticaretini de yapıyordu. Keskin obsidyen aletler, yüzlerce kilometre uzaklıktaki Kıbrıs'a ve Güneydoğu Anadolu'ya kadar ulaşıyordu. Aşıklı, böylece Anadolu'nun ilk ticaret merkezlerinden biri haline geldi. Bu, yerel bir köyden çok, bölgesel bir güce dönüştüklerinin kanıtıdır.
Erken tıbbın şaşırtıcı kanıtı. Ve şimdi Aşıklı Höyük'ü dünya arkeoloji gündemine oturtan o büyük keşfe odaklanalım. Dünyanın en eski beyin ameliyatı. Kazılarda bulunan 20-25 yaşında bir kadına ait kafatasında son derece düzgün kenarlı, kasti olarak açılmış bir delik tespit edildi. Bu sadece bir darbe izi değil, titizlikle yapılmış bir cerrahi müdahale olan trepanasyon, yani kafatası delme ameliyatı kanıtıydı. Neolitik tıbbın zaferi. Arkeologlar ve tıp uzmanları bu operasyonun şans eseri olmadığını belirledi. En önemlisi, kadının bu ameliyattan sonra en az 7 ila 10 gün daha hayatta kaldığı belirlendi. Bu, yaranın kenarlarında iyileşme belirtileri olduğu anlamına geliyor. 10.000 yıl önce ilkel obsidyen aletlerle bilincin hemen altında yatan hayati bir organa bu kadar yakın bir bölgede hastayı öldürmeden bu ameliyatı yapmak, bu inanılmaz bir bilgi birikimi, cesaret ve cerrahi ustalığı gerektiriyordu. Peki neden yaptılar? Genç kadının baş ağrısı, sara nöbeti veya bir kafa travması sonrası beynin şişmesini rahatlatmak için yapılmış olabilir. Her amaçla yapıldıysa yapılsın, bu kanıt Aşıklı halkının sadece kerpiçle değil, tıbbi bilgiyle de uğraştığını gösteriyor. Onlar Anadolu'nun ilk köy sakinleri olduğu kadar ilk şifacıları da olabilirlerdi. Aşıklı Höyük yaklaşık 1000 yıl boyunca sürekli büyüyerek ve gelişerek varlığını sürdürdü. Sonra tıpkı tarihin diğer büyük yerleşimleri gibi gizemli bir şekilde terk edildi. Belki çevresel bir değişim, belki de başka bir yere göç kararı. Kesin sebebi hala bir sır. Ancak Aşıklı'nın mirası Anadolu'nun sadece Göbekli Tepe ve Çatalhöyük'ten ibaret olmadığını kanıtlıyor. Burası bize atalarımızın ne kadar yetenekli, ne kadar inovatif ve ne kadar cesur olduğunu gösteren somut bir delildir. İlk mimariden ilk beyin ameliyatına kadar Aşıklı Höyük, insanlığın başlangıcına dair en değerli dersleri vermeye devam ediyor. Peki sizce Aşıklı halkı bu ameliyatı yapma bilgisini nasıl edinmişti? Bu bilgiyi bir sonraki nesillere aktarabilmiş miydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve Antik Anadolu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derin dalışımızda görüşmek üzere, tarihle kalın.